Hülya'yı podyuma çağırıyorum. Fiyatları alabilir miyim Hülya'cığım?
Tabii. Ayakkabılarım ve çantam 200 TL. Elbisem 450 TL. Kumaş aldım bir tane dantel 50 TL mendil yapmak için oraya. Küpelerim 50 TL.
Konseptini de rica edebilir miyim lütfen?
Ben de bir kitap yazdım. Güvensiz kalplerimizin sebebi. Eminim hepimizin
Wow.
Ha, güzel.
hayatında bunun sebeplerini sorguladığımız anlar vardır. Ben de bunları yazdım. Bununla ilgili bir hikaye yazdım.
Ya sanırım bu yaşadığın, hayatında yaşadığın olaylardan esinlenip gerçek bir hikayeden esinlenerek mi yazdın?
Böyle bir kitap. Tabii ki de yani hayatımdaki güvensizliklerin sebeplerini düşünerek kaleme aldım bu kitabımı.
Yani son dönemlerde yazdın galiba.
Son dönemlerde yazdım Serdar Bey. <laughs>
Doya Doya Moda'nın ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de olur. Burada kimse kimseye güvenmemesi lazım.
Yok bence o özel hayatla alakalı da olabilir bence.
Tabii ki de olabilir. Yani güvensiz kalplerimizin sebebi nokta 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 bir sürü doldurabilirsiniz insanlar. Hangisi ise sizin için.
Sevgilin var mı Hülya?
Yok.
Hemen söylüyorum. Şimdi bir dönebilir misin lütfen?
Dönmesem.
İğneledik, iğnelemişsin gördüm.
<laughs> Dönmesem.
İğneledin. Şimdi orayı o kadar fazla iğnelemişsin ki yani çok sıkı ve orada böyle bir gerginlikler söz konusu. Estetiği gitmiş belin.
Evet.
Orayı açabilme şansımız var mı?
Açarım tabii ki.
Lütfen.
Ama Serdar Bey şöyle söyleyeyim. Ben bu elbiseyi gördüm. Elbise buraya kadar arkası. Saçma sapan bir elbiseydi. Ve dedim ki bu elbisede bir ışık var.
Evet. Evet.
Ben bunu alacağım ve tadilat yaptıracağım elbiseye. Terziye götürdüm. Bayağı da tadilat oldu aslında ama yine bir tık bol olmuş. Ama onun dışında tam istediğim gibi oldu.
Ya mesela ben ceketlerde çok böyle vücuda yapışan sevmem.
Çıkardım.
Biraz rahatlığının olmasını severim.
Ceket mi üstündeki?
Blazer dress.
Redingot deniyor aslında baktığın zaman.
Öyle mi? Bir yakın
Ne deniyor?
Redingot.
gelebilir misin lütfen Hülya?
Niye gülüyorsun?
Blazer dress.
Hayır. Redingot da deniyor.
Elbise bu. Ceket elbise.
Neyse.
Ceket elbise.
Danteli içinde.
Evet, ceket elbise.
Evet.
Önüne o şey etek gibi danteli koymuş.
Bir bakabilir miyim? Bir gelebilir misin? Bir şey düzelteceğim. Bir dönebilir misin?
Arkadaşlar bu ceket elbise falan değil.
Yani ben yani.
Elbise.
Blazer dress.
Yani hiç iğnelemene gerek yokmuş.
Bir dön. Bir dön.
Aslında evet. Biraz daha şöyle dursun istedim ben.
Anladım ama işte popluklar yapıyor belin.
Gülşah bu ceket elbise mi?
Hayatım bu bayağı bildiğin hani kruvaze ceketler yok mudur? Onun havası verilmeye çalışıyor ama bu mesela ceketse o zaman bunun muhakkak ki düğmesi nerede?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Aynı gömlek elbise muhabbetine dönecek.
Şimdi sana baktığım zaman sanırım ayakkabılarındaki o pırıltıları kulağındaki küpelerle tamamlamak istemişsin.
Hı hı. Evet.
Kolların bir tık bol geldi. Keşke bir incecik alsaydın.
Böyle daha iyi. Genel olarak çok hoş görünüyorsun.
Teşekkürler.
Yasemin'ciğim.
Buradaki gülünü kendin mi yaptın?
Evet Yasemin Hanım, dantel aldım. Aslında şurayı kesecektim. Cesaret edemedim. Mendil yapacaktım. İğneledim bunu buraya dantel alıp.
Hayır, çok güzel bir hamle yaptın.
Bir şey katmak istedim.
Bravo sana. Çok beğendim. Az ama çok. Evet, bir elbise sadece bir tek bir parça satın aldın. Üzerinde oynadın, tadilat yaptın. Ayakkabılarınla da muazzam olmuş. Çok beğendim. Çantanın diğer yüzünü de gösterir misin? Evet, diğer tarafı çok çok daha iyi. Neden olmasın? Çok beğendim. Bence iyi gidiyorsun bu hafta.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Emeğine sağlık.
Sağ olun.
Çok zarifsin ama benim taktığım bir konu var. Şimdi ayakkabılarının, çok güzel ayakkabıların üstünde çok güzel işlemeler var. O çantanın kenarındaki metaller ne mana?
Şu değil mi hocam?
Evet.
Yani evet şey olabilirdi ama bulamadım ya. Yani ona da vaktim kalmadı, bunu uydurdum.
Anladım. Oradaki dantel olayına bayıldım. Yani bu bir zevk meselesi. İşte bu bir vizyon meselesi. Hiçbir şey yok aslında benim için elbisede. O dantel bitirmiş olayı. O ayakkabı bitirmiş. Ama o çanta tamam kızım, bu kadar söyleyecektim.
Siyah yapayım dedim hocam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ay ne söyleyeceğim? Aynılarını söyleyeceğim tabii ki. Çok iyi, çok beğendim. 5.
Teşekkür ederim. Sağ olun Gülşah Hanım.
Ya nereden anlıyorsun? Ama bu sefer yıldızlı.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Ben teşekkür ederim.
5.
Teşekkür ederim Yasemin.
4,5'tan 5.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Pekala öyleyse Hülya'cığım, seni yerine alıyoruz ve Eda geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Uçuş kaçta? Kabin memuru mu oldun? Öyle bir aurayla.
Ben doğum öncesi ve doğum sonrası diye bir kitap yazdım. Biliyorsunuz ki ben estetisyenim ve güzellik salonum varken danışanlarımın bana sorduğu sorulardan, çözüm aramamızdan, oluşabilecek şeylerden, onlardan biraz metotlar yaptım. Bir de 34 yaşında doğum yapmış bir kadın olduğum için kendi tecrübelerimden de yola çıkarak tamamen
34 yaşında doğum yaptın.
34 yaşında doğum yapmış bir kadın olarak, yani 34 yaşındayım, 26 yaşında doğum yaptım.
Yanlış söyledi yine aynı. Dün bu kızın kendini anlatamama gibi bir durum var. Doğum yapmış bir kadın ve 34 yaşındayım. Şu an 34 yaşındayım ve doğum yapmışım.
Kaç yaşındaki bu kız diyecektim şimdi yani.
Tabii. Sen herhalde 27'de falan doğurdun değil mi?
Pekala.
26'da anne oldum ben, evet.
26'da doğurdun, evet.
Doğum öncesinde neleri dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl tedbirler alabiliriz, hamileyken neler yapmalıyız ve doğumdan sonra vücudumuzda bir takım değişiklikler oluyor. Bazıları kalıcı, bazıları da geçici oluyor. Bunlarla alakalı tamamen kadınlara, anne adaylarına ve annelere yönelik bir kitap yazdım.
Harika bir kitap olurmuş. Umarım da Yaparsın bir gün, neden olmasın? Senin zaten böyle bir sosyal sorumluluk duygun var. Öyle bir, yani bütün dünyaya karşı anaç bir şeyin var senin. Peki nerede bu imza töreni?
Benim evimin orada Bahçeşehir'de bir kitap evi var hocam. Aynı zamanda orada kahvede, hani bazı kitap evleri var ya, kahvede
Hı hı.
Ay çok güzel.
içilebiliyor, kitap da okuyabiliyorsun.
Evet, evet.
Evet.
O tarz bir yerde daha böyle samimi sıcak bir ortam. Kadın kadına böyle bebişler falan da gelebilir.
Güzel. Fiyatlar.
Tabii ki. Ayakkabılarım, butilerim ve çantam Doya Doya Moda'ya özel 150 TL. Kombinim bu şekilde 900 TL. Takılarım da 15 TL.
Çok sevdiğim bir ceket. Geçenlerde Aleyna mı buna benzer bir kombin yaptı. Burada zılgıtı yedi benden.
Etek giymiştim ben, evet.
Etek giydi.
Yani bu öyle...
Yırtmaçlıydı galiba, değil mi?
Pardon.
Yırtmaçlı bir etek giymişti, yanlış mı hatırlıyorum?
Ya onun devamı bir etek giydi.
Evet doğru. Mini.
O ceketin kardeşi, sevgilisi, eşi.
Aynen.
Benim için jeanle olmaz.
Hı hı.
Yanlış kombinledin benim için.
Ne söyleyeceğim sana? Onu söyle. Madem puanlarımı biliyorsun, şimdi sana ne söyleyeceğim de bilmen lazım. Ne söyleyeceğim?
Bilmiyorum.
Ne söyleyeceğim?
Bilmiyorum.
Kendini böldüğünü söyleyeceğim mi? Bölmüşsün renklerinle birlikte. Önündeki düğmelerle o çantanın zinciri uymuş mu?
Çantamın zinciri altın. Düğmeler de altın.
O düğmelere zincir olmaması gerekirdi.